Rüyada aba görmek yolculuğa, rızka, refah ve kazanca, aba giymek hiç beklenmeyen bir yerden gelecek menfaat ve mala, huzurlu bir hayata tabir edilir. Rüyada aba görmek, yolculuğa delalet eder, aba giymek, üzerine bir aba giymiş olduğunu görmek, rızka, ferah kazanca ve saadete delalet eder. Yine bir aba giymiş olduğunu görmek, hiç beklenmeyen bir yerden gelecek menfaat ile tabir olunur. Rüyada aba görülmesi, yolculuk ve sevindirici bir haber demektir. Bir kimsenin rüyasında aba üstüne oturduğunu görmesi, rütbesinin artacağına, rüyasında aba giydiğini görmesi, huzurlu bir kazanca ve mutluluğa kavuşacağı anlamına gelir.